Leyla, ne olursa olsun bu sadece ikimiz arasında bir sır olarak kalacak.
Ver bebeğimi. Ver dedim sana. Ver dedim sana. O bizim annemle bebeğimiz. Ver dedim sana.
Annen nerede ki hani? Doğum gününe bile gelmedi. Demek ki seni sevmiyor.
Yo, annem beni seviyor.
Tabii ki seviyor. Sevmez olur mu hiç? Bizi seven insanlar her zaman yanımızda olamayabilirler. Ama senin bu şekilde arkadaşının kalbini kırman hiç hoş değil. O bebek Leyla'nın ona geri verir misin lütfen?
Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Sen hizmetçisin. Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim.
Ama bak arkadaşın çok üzüldü. Ver lütfen hadi.
Vermeyeceğim.
Ama lütfen bak ağlıyor arkadaşın.
Anne, anne beni itti.
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Bu hizmetçi bana kızdı, sonra da beni itti.
Sen nasıl dokunursun benim çocuğuma?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Yalan mı söylüyor? İtmişsin işte.
Yalan söylüyor.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor Şahika Hanım?
Bir şey oldu mu anneciğim?
Ne oldu, hayırdır?
Hanzade Hanım, teessüf ederim. Hadsiz hizmetçiniz oğlumu itmiş. Yani sizin gibi bir aile böyle insanları nasıl çalıştırıyor yanında inanamıyorum gerçekten.
Ee, tamam Şahika Hanımcığım, ben gereğini yaparım zaten. Ufaklık, hadi bakalım birazdan pasta kesilecek. Hadi oynamaya devam etsin. Hadi buyurun.
Gel anneciğim.
Geç bakalım.
Gel bakalım.
Ne oluyor?
Hanzade Hanım, ben o çocuğa dokunmadım bile.
Sana mı inanacağım Şahika Hanım'a mı? Çekil git, gözümün önünden görmeyeyim seni. Gel kızım, gel Leyla'cığım. Gel canım.